Mer Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar Solar Smash oynayacağız. <clears throat> Hemen oynayalım. Hadi gezegen şut mu güneş sistemi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Gezegen şut. Bu ne diyor ya? Evet, oyunumuza gir. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Şimdi evet, Türkiye. Türkiye nerede? Türkiye. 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 Türkiye nerede lan? Hah, buldum. Türkiye. Oh, Türkiye'mizi koruyalım. Bir saniye. Sıkıntı, bir teknik sıkıntılar yaşanıyor orada. Neyse, Türkiye'yi güvence altına aldık. İnşallah Türkiye'ye etkilemez. Anan Türk Türkiye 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 Türkiye. Ananı arkadaşlar, bu videoyu kısık şeyle izleyin. Buraya da e, bir tane kanalımın ikinci abonesinin ismi neyle başlıyordu? Valla teşekkür ederim kanalımın ikinci abonesi. Valla beni nasıl bulduysan artık. Patlat şöyle şunları. Türkiye'ye zarar gelmiş lan. İnşallah Türkiye'ye zarar gelmez, patlat. Ayı patlatacağım. Güneş yok mu? Ay güneş. Ne oluyor? Kendi ismimin baş harfi E.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, baştan başladık. Evet, buraya hemen kendi baş harfim. E. Şimdi buraya göz. Evet, mutlu bir göz. Ayı patlatacağım. Haha, yine ayı patladı. Evet, şimdi hani piramitleri uzaylılar oluşturmam. Bu daha farklı. Oo. Hayır. Hayır. <laughs> Dünya. Hayır. Dünyayı derler ya. Bir tane canavar gitsin oradan. Ha, memes. Meme dog. Türkiye zarar gelirse var ya, sizi öyle bir öldürürüm ki. Zaten Türkiye'yi ben mi yok ettim? Türkiye? Bir saniye arkadaşlar, baştan başlayalım. Ee, arkadaşlar Arkadaşlar videomuz buraya kaldı kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.